Selam tekrar İzmir'e Dair T V'nin değerli izleyicileri. Azamet Hoca'yı bulmuşken e, göndermiyoruz dedik geçen hafta. E, bir takım sorular bana geldi. E, bunu da Azamet Hoca'ya sor diye. Şimdi e, hocam soracağım.
Elbette. Ne istiyorsan.
E, spor, spor, spor diyoruz ve topluma çok yerleşsin istiyoruz. Önce şeyden başlayalım hocam. E, sporun okullara yerleşmesi, bizim yani sizlerin özellikle e, istenildiği gibi düzeye gelmesi konusunda e, işte bizim gibi spordan kaçanların e, okullarda düzgün eğitilseydik, velilerimizle e, çok bu anlamda derin bir entegrasyonlar yaşasaydık, şu anda e, sporun e, geleceği nokta ne olurdu deyip sizi sporda eğitim bölümüne e, şöyle bir odaklatmak istiyorum.
Hı hı. Şimdi şöyle e, Bilge, yani e, bir sistemi oturtmak istiyorsan bunu çocuktan başlamak lazım.
Hı hı.
Yani özellikle de eğitimden e, başlamak lazım. Şöyle bir tanımlaması da var. Spor derken sistem, program, organizasyon ve rekor harflerinden oluştuğu da söylenir. Böyle de tanımlanır.
Bir daha söyleyin hocam onu.
Dolayısıyla sistem, program, organizasyon, rekor, spor. Yani gibi.
Bunu ilk defa duyuyorum hocam. Çok iyi geldi bu.
Ne güzel kırk yıl artık dost olacağız yine. Bir şey öğrettiğim için.
<laughs> Teşekkürler, tamam. <laughs>
<laughs> Dolayısıyla evet, genel anlamda toplumda bir şeyleri oluşturmak, e, sağlıklı bireyler oluşturmak e, istiyorsak, bunun üzerine sporun işte o performans sporlarındaki daha üst düzeylere gelmek diye şey yapıyorsa bunu e, sistemin, eğitimin en basamağından başlamak lazım.
Hı hı.
Çocuklardan başlamak lazım.
Evet.
Çocukları yönlendirmek lazım. Eğitim sistemini sorgulamak lazım. Bizim eğitim sistemimizde çocuklar başarı, başarı denilen şey işte en üst seviyedeki bir okula gitmek, bir yere katılmak.
Bravo.
Dolayısıyla biz çocukları öyle yönlendiriyoruz. Bugün boş olan derslerde e, çocuklara matematik, fizik, kimya problemleri çözdürtüyorsun sürekli. Eğer işte beden eğitimi dersi varsa beden eğitimi derslerinin saatleri zaten azaltıldı.
Hı hı.
E, spora yönlen, spor yaptı mı? Yani yaptı, spor mu yapacak? Gitsin matematik sorusu çözsün deniyor.
Doğru.
Dolayısıyla sen eğitimini temelden başlatmazsan işte tribünlere çıkan çocuğu küfür edecektir.
Hı hı. Doğru.
Sen eğer, eğer o spor, o kültürü, o eğitimi, sporun bir paylaşma olduğunu, sporun bir etik davranış olduğunu anlatırsan, sağlıklı yaşam boyutunda bunu sürdürsen, dolayısıyla nesilleri de daha sağlıklı, daha olumlu yönlendirebilirsin.
Bildiğim kadarıyla birçok beden eğitimi öğretmeni, meslektaşım olan arkadaşlarım, ben onlar gibi beden eğitimi öğretmenliği yapmadım ama konuştuğum, ettiğim, paylaştığım dostlarım var.
Hı hı.
Okullardaki beden eğitimi saatleri zaten siz de biliyorsunuz, blok halinde derslerde onları sonradan ikiye böldüler. Yani kırk dakika. Çocuk zaten on dakikasını eşofman giyecek, on dakikasını eşofman çıkacak, geriye kalan yirmi dakika kırk tane öğrenci var.
Doğru. Eşofman giyecek.
Beden eğitimi hocası hangi öğrenciye verecek? Neyi verecek yani? Dolayısıyla e, spor evet temelden başlamalı.
Hı hı.
Sistem onun güzel olmalı. Çağdaş, laik, demokratik bir eğitim olursa çocukları biz doğru yönlendireceğiz demektir. Ama bunu yapamıyorsunuz. Bunu yapamadığı zaman suçlarını başka yerde arıyoruz. Başka şeylerde arıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Biz eğitimde ne kadar şeyler verebiliyoruz?
Evet.
Ne kadar bunu yapabiliriz? Ne kadar çocuğu yönlendirebiliyoruz?
Çocuk niye o tarafa yöneldi diye kalkıp cevabını ruhsallıkta, işte psikologlara göndererek ya da neden hiperaktif bu çocuk?
Evet. Neden hiperaktif hale getiriyoruz değil mi?
Tabii.
Çocuk paylaşmıyor. Çocuğu sen sürekli olarak matematik sorusu çocuğu şey yapıyorsun.
Hmm.
Bir taraftan da artık alanları, parkları, bahçeleri, ağaçları, ormanlar kesip onun yerlerine binalar inşa ettiği için çocuğun hareket edeceği, oynayacağı, paylaşacağı e, alanlar yok. Bu alanlar içerisinde dört duvar arasında kalmış bir çocuktan söz ediyoruz. Ve elinde sadece telefon olan, televizyon, işte, neydi, laptop olan çocuklardan söz ediyoruz.
Laptop olan.
Çocuk bana dokunmuyor, çocuk arkadaşına dokunmuyor. Paylaşmayı bilmiyor. E, dolayısıyla sen nasıl bir, farklı bir şeyler bekleyebilirsin?
Yani beyin kaslarını çalıştırıyor hocam, vücut kaslarını değil.
Sonra yani abi aynen öyle. Yani sadece hani o noktada hareket ettiği için. Oysa biz diyoruz ki yani çocuk sağlıklı olması için hareket etmeli, oynamalı.
Hmm. Hmm.
Çocuk oyun oynayarak paylaşmayı öğrenir. Çocuk oyun oynayarak ilkeli davranmayı öğrenebilir. Çocuk oyun oynayarak kuralları öğrenir. Bütün bunlardan sen uzaklaştırıyorsun. Dolayısıyla ondan sonra geliyorsun ki en üst düzeyde sağlıklı bir çocuk, sağlıklı bireyden söz ediyorsun. Nasıl olabilir? Hani bu daha farklı boyutlarda da tartışılabilir ama
Bir an şöyle bir proje geldi gözümün önünde hocam. Bütün spor eğitmenleri, hocaları sizleri böyle almışlar okullarda büyük bir proje yapılsa ve böyle bir pilot uygulama yapılsa.
hı hı. Bilgim, yani mutlaka aslında yapılabilir çok şey.
Değil mi?
Yani kafa düz, doğru çalışırsa, bilimsel yöntemlerle çalışırsa çok şeyler bulunabilir.
Evet. Doğru.
Ama ülkenin durumuna da bakıyorsun. Spor tesis demektir, olanaklar demektir.
Hı, doğru.
Biz İzmir'i görüyoruz. İzmir'deki atıyorum X okulu görüyoruz, özel okulu görüyoruz, spor salonu falan falan diyoruz. Ama kırsal alanda kaç tane okulda bunu görebiliriz?
Biz İzmir'i Türkiye sanıyoruz değil mi?
Evet, kaç tane okulda bunlar vardı? Kaç tane bütün olanakları vardır?
Yok.
Yani bunu düzenli, sistemli e, her şehre yayılan bir hale getirmediğin zaman, sadece büyük şehirlere bağladığın zaman, büyük şehirlerde de belli noktalarda bağladığın zaman olmuyor işte. Yani hepsi birbirine bağlı bir şey aslında. Eğitim de birbirine bağlı, siyaset de birbirine bağlı, medyası da ona bağlı. Dolayısıyla ne oluyor? Ee, Biz eğer doğru, düzgün, sağlıklı bir toplum yaratmak isteniyorsa bunun bir takım ilkelerini tabii çağdaş yöntemlerde, bilimsel yöntemlerde bunları da bulmak zorundayız ve bunu okullara yaymak zorundayız. Başka bir şansı yok.
Medya dediniz hocam.
Hı hı.
Şimdi e, eminim ki şu okullardaki durum konusunda siz bize on saat konuşabilirsiniz. Yani ben bu konuda çok dolu dolu olduğunuzun farkındayım.
Yani. Hı hı. Hı hı. Sağ olun.
E, dertliyiz de yani.
Ya elbette derste, çünkü bizim ülkemiz, yani bizim yaşadığımız toplum, bizim yaşadığımız şehir, bizim yaşadığımız mahalle.
Hı hı.
Dolayısıyla elbette ki kendi bulunduğumuz şehrimize, mahallemize, ülkemize sahip çıkmak ve e, faydalı olmak durumundayız.
Faydalı olacağız, evet.
Bir takım şeyleri bunun için söylemek durumundayız. Medya diyorsun, e, yani inanılmaz bir gücü olan...
Yani şöyle bu konuda size özellikle sosyal medyanın gücünü ama bu gücün e, tek tarafta kullanıldığını farkındalığıyla bu soruyu özellikle yönettim.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu okuldaki gibi sosyal eğitimin, spor eğitiminin sosyal medyada da güçlendirilmiş olması ile ilgili sizin eminim söyleyecek çok şeyiniz var.
Hı hı. Yani katılıyorum tabii ki şimdi e, sosyal medya çok kullanılmaya başladı, çok şey yapıldı. E, gerek, gerek yerel televizyonlar olsun, gerek yerel basın olsun, gerek ulusal basın olsun. Evet, ben de çok futbolu seven bir adamım. E, bir tarafıyla saatlerce futbol üzerine şey yapılabiliriz ama medya dediğin zaman en ucra köşeye kadar giden bir kuvvet, dördüncü kuvvetten söz ediyoruz.
Hmm.
Dolayısıyla bu medya doğru yönlendirilirse insanları etkileyebiliyorsun. Şimdi televizyon programlarına bakıyoruz, çoğumuz bakıyoruz. Evet, yine söylüyorum, ben de futbolu çok seviyorum. Konuşabiliriz zaten ama bir başka boyutu da ya evet, yani bu tartışılabilir, yani çok şeyle tartışılabilir.
Ben hiç sevmiyorum, izleyemiyorum hocam. Çok fazla var.
Ama burada anlatmak istediğim şey şu. Bir bakıyorsun ki spor programı yapılıyor. Yani spor saati diye söyleniyor. Evet, sen de spor saati deyip çok farklı şeyler bulmak istiyorsun.
Evet. Evet.
Sporun bütün dallarını görmek istiyorsun falan.
Evet.
Ama bir bakıyorsun spor programı futbol programı.
Sadece futbol var hocam.
Öyle değil mi? Yani spor, tırnak içerisinde söylüyorum, futbola dönüşüyor.
Evet.
Sadece futbol üzerine konuşuluyor. O yapılıyor. Hani ben futbolu seven bir adam bunu ister miyim? Düşünebilir ama medya dediğin zaman insanlara iletiş, iletişim yöntemi kuvveti olarak düşündüğün zaman e, medyada bunlar çok daha farklı düzeylerde kullanılabilir diyebiliyorsun.
Ha, Türkiye'de sadece futbol, kadın, erkek, çocuk sadece futbol mu izliyor hocam? Böyle bir algı yaratılmış durumda.
Değil mi? Çünkü yani futbolun pastası çok büyük. Her anlamda çok büyük.
Hmm.
Yani futbolcusu, hakemi, antrenörü, medyası, masörü, kulübü, kulüp yöneticisi falan falan falan. Bunlar, bunlar üzerinden gittiğin zaman o zaman ona yöneliyor. Ama e, medyada bunun dışında dediğin zaman bir e, insanları bilinçlendirme, bir insanlara eğitme, bir insanlara doğru şeyler söyleme var. Bir bakıyorsun ki saatlerce futbol tartışılabiliyor, saatlerce bu konuşulabiliyor. Futbolu seven için işte olabilir ama bir başka boyutta da bir bakıyorsun sağlıklı yaşam boyutunda ne kadar yapılmış? Eğitimin, hareket eğitimin üzerine kurulması, egzersiz üzerine olması, bunun yararları üzerinde kaç saat, kaç program vardır bilmiyorum.
Ya da kadın programı yapıyor sabahın sekizinde toplarla, yani hareketlerle, ama sanki sabahın sabahleyin olmak zorundaymış gibi.
Bilmiyorum yani. Evet. Evet.
Böyle dayatma bir programlar.
Hı hı, hı hı.
Bu anlamda sizin söylediğiniz çok önemli.
Evet, futbol da var. Ama çocuklar için şu eğitim de var. Şöyle bir spor eğitim programı da var diye böyle yayılabilir yani.
Ya bunu, bunu yapamazlar çünkü onun üzerinden çok fazla para kazanma şansları yok gibi diye düşünüyorum.
Hı, anladım.
Futboldan futboldan daha çok şey, şey yapılıyor, kazanılıyor. Biraz önce söylediğim şey, yani e, demin söylediğim noktada kadın dedi ki ya dedi, hocam biz ne zaman pilates yapacağız? E şimdiye kadar ne yap? Ama hocam dedi hiç top üzerinde hoplayıp zıplamadık.
Hı hı.
İşte sanatçılarımızdan bir tanesi vardı ya Türkiye'deki e, medyanın aracılığıyla pilatesin biraz daha söz sahibi olmasına neden oldu.
Hı hı. Hı hı.
Bir öyle bir şey var ama bir tarafıyla da insanları yanlış yönlendi. Sanki pilates top üzerinden yapılan bir şeymiş gibi. Bu nedir? Bunun e, etkisi nereden kaynaklanıyor? İşte medyadan kaynaklanıyor.
Medyanın gücü.
Ama medya dediğimiz noktada çocukların eğitimi konusunda, alan konusunda, yönlendirme konusunda, dolayısıyla buna benzer yayınlar, buna benzer şeyler yapılırsa etkisi olmaz mı?
Evet. Hı hı.
Elbette ki etkisi olacaktır ama genelde bunlar biraz atlanıyor.
Hı hı. Peki o zaman hocam ilave söyleyerek hem de biz bari öyle olmayalım diyerek, e, biz de bir şu anda medyayı kullanıyorsak biz o zaman e, faydalı olmak adına e, günlük hayatımızda e, spor adına <laughs> neler yapabiliriz?
Hı hı. Ne yapabiliriz? E şimdi pardon.
E, spordan biz nasıl faydalanabiliriz? Yani ya da spor yapıyoruz, en azından bugün rahatladım diyebiliriz.
Bilge şimdi şöyle yani e, bir araştırmada elli yaşın üzerindekilerde bel fıtığı olma olasılığı yüzde yetmiş beş diye bulunmuştu. Dolayısıyla siz hareket mi birçok insana bak, bel fıtığı problemi var, diz problemi var, başka bir problem var.
Hı hı.
Niye? Kaslar gergin, eklem alanları daralmış. Dolayısıyla hareket etmeyen bir bünye var. Bunun getirdiği sorunlar ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı.
Bazen yanlış şeyler de ortaya çıkıyor. Bazen yanlış şeyler de yapabiliyoruz. Nedir mesela, çok kısa bunu hemen geçeyim. Geçenlerde Harvard Üniversitesi'nde bir araştırmanın sonucu ortaya çıktı. Şu an sokağa çıkan birçok insan, senin arkadaşın, benim üyelerim, başka birileri on bin adım yürüdüm hocam diyorlar. on bin adım yürümek gerekiyor. Herkes öyle bir hale dönüştü.
Evet hocam, yani
Ama Harvard Üniversitesi'nin bir araştırması geçen hafta, geçen hafta yayınlandı.
ezber bozuyoruz şu anda.
Galiba ezber bozuyoruz.
Hı hı.
Ee, kendi üyelerime ya da kendi medyam, sosyal şeyimde e, bunları paylaştım. Ee, Harvard Üniversitesi'nde yapılan araştırmada on bin adımın sağlık açısından doğru bir şeyler üretmediği ortaya çıkmış. O bulmuş. Yani yedi bin beş yüz adımın üzerindeki adımın egzersiz anlamında fayda sağlamadığı ortaya çıkıyor. on bin adım nereden çıkıyor?
Tamam artık.
bin dokuz yüz altmışlarda Japonya'da bir araştırma, e, yürüme matik midir nedir onu ölçen bir alet.
Evet, evet.
Onun üzerine, o reklam üzerine bu laf çıkmış.
Ad- Adımmatik. Evet, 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 evet.
Adımmatik, ha pardon sen daha iyi söyledin. Adımmatik bunun üzerine çıkmış. Ama bu bize öyle bir döndü ki günde on bin adım atmalısınız. Ne yaptın bugün? on bin adım attım hocam. Ne yaptın?
Fazlası on altı bin, yirmi bin yarışıyor herkes birbiriyle.
on gibi gibi. Oysa bu araştırma, bu araştırma e, Conversation galiba, Conversation dergisinde de yayınlanmış. yedi bin beş yüz üzerindeki adımın sağlık getirmediği, herhangi bir fayda sağlamadığı, adımlama sayı anlamında vermek istersen eğer dört bin altı yüz adımın buna yeterli olduğu ortaya çıkıyor.
Öyle mi hocam?
Aynen öyle.
Tamam. Yani o kadar yürüyelim yani, değil mi?
Dolayısıyla yani buna da söylemek istediğim şey şu. Evet, hareket etmeliyiz, yürüyelim ama sonuç sadece yürümek değil.
Hmm.
Vücudu eğmelisin, bükmelisin, kalkmalısın, uzamalısın. Yani kasların, daha doğrusu eklemler üzerindeki baskıyı azaltmak lazım.
Hmm. Hmm.
Anlatabiliyor muyum? Her şey yer çekimi, her şey aşağı doğru gidiyor. Sen bunu yapmasan aşağı doğru gidiyorsun. Dolayısıyla beline yük biniyor, diz, dizine yük biniyor, bacağına yük biniyor, kalçana yük biniyor. O yüzden hareket etmelisin.
Evet. Evet hocam bana bakarak ve de gülerek konuşuyor, farkındasınız.
Evet, sanki bir mesaj veriyor gibiyim Bilge'ye.
Bana mesaj veriyor gibi. Ee, ne yap et, yürü, spor yap, kaslarını uzat, evde hareketler et demek istiyor.
Basit, basit egzersizleri mutlaka bulmak ve o basit egzersizleri mutlaka yapmak lazım.
Basit. Ee,
Bu hem fizyolojik olarak yarar sağlayacak, biraz önce söylediğim gibi psikolojik olarak da rahat sağlayacak.
yani.
Yani hareketsiz vücut aslında gergindir ve streslidir.
Doğru.
Onu yapamadığının getirdiği bir stres ortaya çıkar. Anlatabiliyor muyum? Hareket etmediğin zaman dolaşım sistemin bozulur. Hareket etmediğin zaman boşaltım sistemin bozulur.
Doğru. Doğru.
Hareket etmediğin zaman kalp damar sistemin çok sağlıklı çalmaz.
Cildiniz parlak olmaz. Kan, değil mi?
Cildiniz parlak olmaz. Yani bütün bunlara baktığın zaman evet biz yürüyüş yaptım, dört bin adım attım.
Kan devre yapılmaz.
E başka? Karın kası yok, göğüs yok, sırt yok, kaslara yönelik hareket yok. O yüzden basit egzersizler bu. Günde en az hiç olmasa bir yirmi dakika egzersiz yapmalı.
Hmm. Evet, İzmir'e Dair T V'nin değerli izleyicileri. Gördüğünüz gibi yine kendimizle yüzleşeceğimiz bir program oldu. Benim programlarım zaten genellikle insanın kendini tanımasına yönelik. Dolayısıyla e, en önce ben yüzleşiyorum gene böyle durumlarda. Sağ olun e, Azamet Hocam. Gene sporun önemini bana e, değişik program kanalıyla anlatmış oldunuz ama izleyicilerimiz de faydalandı. Geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın.
Eminim devamını isteyecekler konuklar gene. Öyle olduğunda tekrar gelmeni isterim şahsen.
Sağ olasın. Elbette, elbette gelmek isterim. Ee, İzmir'de kent yaşamında, İzmir'e dair bir televizyonun oluşmasında, böyle bir kanalın oluşmasında emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu çok önemli bir şeydi, bir şey.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Dolayısıyla benden ne zaman bir şeyler isterseniz olanaklarım ölçüsünde mutlaka gelirim.
Çok çok teşekkür ediyoruz ve hocadan sözü aldık. Bugünlük de bu kadar diyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ben Bilge Öztoplu, yazar, eğitmen, profesyonel koç. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler diliyoruz. Var olun.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.